Ne oldu?
Kahve hazır.
Tamam sen git. Ben geliyorum birazdan.
İyi çabuk gel ama kahve soğumadan.
Bak şimdi bak. Bak harekete bak. Nasıl elbiseye zıpladım gördün mü?
Evet çok iyi.
İyi hadi git. Orada bakıyorsun bana. Strese sokuyorsun beni. Git. Ay hey maşallah cool muyum neyim? Hello.
Nazlı Hanım ne demiştin? Neydi onun adı?
Rebounding.
Ne?
Rebounding.
Vallahi hiç duymadım öyle bir şey.
Ay ama Betül'cüğüm, hayır senin bunları öğrenmen lazım. Bir kere bu çok faydalı bir spor. Bak bunu yaparak hem yağ yakıyorsun hem de içindeki çocuğu mutlu ediyorsun.
He. Nazlı Hanım ne diyeceğim bak. Sen bir gün gel benimle böyle köşe bucak temizle bu evi. Vallahi senin için acayip güzel spor olur. Hem biraz da benim içimdeki çocuk mutlu olmuş olur.
Şaka mı yaptın sen? Komik mi şimdi bu?
Ne? Benim içimdeki çocuk çocuk değil mi Allah Allah?
Hayır, kartlaşmış senin içindeki.
He, bütün gün evi tek başıma temizlemek.
<clears throat>
Abla, Görkem'i uyandırayım mı? Okula gidecek değil mi? Kahvaltı hazır birazdan.
Yok Betül'cüğüm, ben şimdi yanına gideceğim. Belki bugün okula gitmek istemez. Sen spora mı gittin Nazlıcığım?
Yaptım ben sporumu. Böyle zıpla zıpla zıpla. Ay nasıl stres atıyorsun İpek. Aa, yapalım mı? Beraber yapalım mı? Giy taytını hadi gel beraber yapalım. Yapmayalım mı? Ne yapıyorsun peki sen işe mi gidiyorsun?
Yok Nazlıcığım, bilmiyorum. Bir düşüneceğim. Belki bugün gitmem. Gelebilir miyim oğlum?
Gel.
Bir tanem.
Efendim?
İstersen bugün okula gitmek zorunda değilsin.
Gerçekten mi?
Hı hı. Hatta istersen ben de işe gitmem. Beraber oyun oynarız. Parka gidebiliriz. Havuza girebiliriz. Hı?
Ben evde kalsam olur da senin işe gitmen lazım.
Öyle mi? Benim işe gitmem mi lazım?
Anne, biz bunları konuşmuştuk. Sen babamın katilini bulacaktın. Ona dersini verecektin.
Ha, evet öyle anlaşmıştık.
Dikkat et kendine. Hadi, hadi, hadi. İşe geç kalacaksın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.